Bu dersimizde anahtar alanları işleyeceğiz. Anahtar alanlar için anahtar alanları oluşturalım şimdi. Şimdi primary key, yani benzersiz her table'a benzersiz birer tane alan yapmamız lazım. Anahtar alan yapmamız lazım. Bunun için iki tane alt tire vuruyorum. Sıralama yaptığım vakit en üste gelmesi için. Key diyorum, primary diyorum. Eşittir. Kişiler table'ındayız. Kişi. Kişiler. I D diyorum. I D diyorum. Text yapacağım. Number'da yapabilirsiniz bunu. Oluşturuyorum. Bakın en üste geldi. Opsiyona girip bu serial numara vermesini istiyorum. Bunun başlığına kişiler desin. sıfır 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 dokuz tane numara istiyorum. üç altı, evet, dokuz iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz. Elle değiştirilmesin. Şeylerine geleyim. Validasyonlarına. Boş olmasın. Çift olmasın. Always olsun. Otomatik enter. OK diyorum. Bunu şimdi kopyalıyorum arkadaşlar. Getiriyorum. Şirketlere paste ediyorum. Diyorum ki şirket, şirketler, şirketler I D diye değiştiriyorum. Opsiyonuna giriyorum. Başlığını Ş R K diyorum. Şirket olduğunu anlamak için. OK diyorum. Adreslere geliyorum. Paste diyorum arkadaşlar. Burada Adresler I D diye değiştiriyorum. İçeriğine geliyorum. Adresin kısaltılmışı A D R diyorum. OK diyorum. Buna geliyorum. Telefonlara paste diyorum. Buna da T L fonlar I D olarak değiştiriyorum. Buradan şunu da değiştireyim. Kısaltılmışını telefonlar diye. Bunu da yaptıktan sonra e-maillere geliyorum. Paste ediyorum. Bakın. E-mail, e-mailler, e-mailler I D diye değiştiriyorum. Opsiyonuna ayırıyorum. E, M, i'nin kısaltılmışını da bu şekilde yaptıktan sonra şimdi birinci anahtarları yaptık arkadaşlar. İkinci anahtarları yapmam lazım. Yani komşu keyleri. Bunları birbirleriyle ilişki yaptıracağımız için komşu anahtarlarını yapmamız lazım. Kişilerde komşu anahtar, şirketlerin bir tane komşu anahtarını yapmam lazım. İlişki kurduğum vakit ikisi birbiriyle çakışması lazım. K, tek tire vuruyorum buna. K diyorum, Fragen. Komşu key yani. Ne bu? Şirketler. Şirketlerin şirketler. Bunda Fragen olduğu için küçük harfle I D diyeyim. Text diyorum. Bunun opsiyonuna bir şey tanımlamıyorum. Efendim. Şimdi şirketleri yaptık. Adreslere geliyorum. Bu adreste kişilerle ilişki kuracağı için adres. Buna da bir tane kişi K Fragen K kişiler diye kişiler I D diye bir anahtar alan tanımlıyorum. Bunu kopyalıyorum. Telefonlara veriyorum. Kopyalıyorum. E-maillere veriyorum. Evet. Böylelikle alanları tanım, anahtar alanları da tanımlamış olduk.